Efendim, e, Demet Akalın'ın e, hani haberden habere bağlamak böyle bir sanattır ya. Bir geçsin efendim bakalım ne geliyor.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. İyi seneler.
Teşekkürler. Kıyafet demişken, yılın sonu seçilmişken neler söyleyeceksiniz?
Tam, tam yemin ederim yılbaşı şeyi.
Kırmızılar içinde.
Ay niye burası bu kadar sıcak ya?
Yakıyorsun.
Fazla yaklaşmayın siz bana. Ben bugün bir sıcağım çünkü. <laughs> Yok, kırmızıdan herhalde. Vallahi ilk önce tabii ki e, ülkemize, inşallah bütün dünyaya yeni yıl, umarım önce sağlık, sonra sıhhat, afiyet, bol dolar. Yapmadıysanız geç kalmadan dolarlarınızı yapın. Çünkü ben yaptım.
Alttan mı aldın?
Ondan aldım. Ne altı altı o?
Ondan.
Altı kredi ödüyorduk o zaman.
Vay. Yine kârdasınız ama.
Ha. Ezardan kerar işte bir şeyler yapıyoruz kendi çapımızda.
on sekiz gen bozduramadınız mı?
on sekizken yoktu ki. Öyle bir şey akıl edemedim. Düşünce arkadaşlarım on beş düştü, on dört, on üç falan filan derken o aman üç beş bir şey ya.
Sizin üç beşi biliriz.
Vallahi üç beş, yemin ederim. Vallahi param yok.
üç beş milyon mu?
<laughs> Vallahi ya keşke. Yok o kadar. Vallahi değil o kadar.
Taş, taş suratınıza çarpacak ama.
Ama bunlar da kaç senelik hep aynı soru sende de.
Bunlar dolar üç T L.
Bunu yüz doksan sekiz bin dolara almıştım.
yüz doksan sekiz bin lira.
Maşallah.
Sene kaçtı? Sene kaçtı Kürşat? Bayağı on senesi vardı.
Siz mi aldınız Okan Bey?
Sene bin dokuz yüz kırk.
Ben, ben aldım, ben aldım.
Hediye. Kolyeler falan. Bayağı bugün sahnede.
Son aldıklarımız bunlar.
Herhalde bir
Daha mücevher, kapalı çarşının önünden geçemiyoruz artık.
kaç milyon alacağınız daha önce?
Ne bileyim oğlum, dolardan anlamıyorum işte. on iken aldım dedim ya üç beş.
İstanbul'un yarısı üstünde diyelim. Neyse.
Yok be, o kadar değil.
Hemen vakit kısıtlı, gündemleri tek tek soralım. Önce sahne kıyafeti dedik, onunla ilgili konuşalım. Sahnelerde biliyorsunuz genelde hep açık dekolte giyinenler işte sahnenin önüne geçiyor dediniz. Siz daha çok ben anne olarak işte...
Sahnenin önüne geçiyor falan demedim. Onların ke-, onların kendi iradesi, onların kendi iradesi, bu da benim kendi iradem.
Siz demediniz, öyle deniliyor. Heh. Aynen.
Yani onlar özgürlük diyorlar, ben de özgürlük diyorum.
Yakıştırıyor musunuz peki? Gerçekten öyle bir şeye katılıyor musunuz?
Güzel, güzel ama yani <laughs> bazen de <laughs> ipin ucu kaç, ipin ucu kaçtığı zamanlar oluyor.
Kaçırıyorlar mı?
O, o da hoş olmuyor yani ama genelde beğeniyorum tabii, hepsini beğenirim.
iki bin yirmi biri sizin için oldukça iyi geçti. Zirvedeyiz diyelim. Dün mesela
Güzel, gü-, bu, bu sene güzel geçti evet, yani çok öyle hani albüm olarak asılmadığım halde e, biraz televizyonda sıkıntı oldu. O da disiplinli olduğum için şey yapamadım. E, yani ben biraz fazla titiz ve şeyim biliyorsun saat konusunda.
evet.
E, ama onun dışında tabii ki müzik anlamında, kariyer anlamında. Sağlık, saat.
Televizyon demişken Alişan Bey'in programında bir elli yaşından sonra bir karavan alacağım, böyle müziği bırakacağım tarzında.
Çok güzel soru bak, ne güzel iddiaya girdik. Hem de nesine girdik biliyor musun?
En büyük şeyine girdik. Çıktıktan sonra dolar on dört oldu, ben böyle. Kanka, o bugün yaptığımız şey var ya, unut onu. Unut. O, unut, öyle bir şey yaşanmadı diye. Çünkü çünkü bütün yazlarım, yaz, yaz konser şeyimizi doldurmaya başlamış Okan Bey.
Var mı gerçekten böyle bir?
Sen dedi kendi kendine kararlar alıyorsun da. Yani yoğun da ben bu yaz ama gerçekten biraz şey istiyorum.
Yine yoğun o zaman. Mesela yoruldunuz, T V'yi biraz bıraktınız hani biraz yorucu geçiyor diye şimdi.
Tatil istiyorum. Tatil, tatil. Yani çünkü televizyon tabii yani sezon orada biterken yazın ortasında adamlar gel diyor.
Sahne.
Jenerik çekeceğiz, onu çekeceğiz, bunu çekeceğiz. Ondan sonra zaten tatil velettelnamin oluyor. Onun için bu sene hiç televizyon zaten. Bu maskeyi kaçırdım. Ne güzel o teklif gelmişti. Bilseydim o güzel, o güzel güzel kadro olduğunu. O da cumartesiye denk geliyordu. on saat çalışamazdım yani. on saat haftanın bir günü. Ama izleyeceğim. Güzel bir program olacak o. Başka, başka da bir şeyim yok.
Sizin yok da yorumlarınız var mesela. Dün Deha Bey'in fotoğrafının altına işte budur diye bir resim yazı paylaştınız. Onunla ilgili dedikodular çıkmıştı.
Evet.
Siz de hatta...
Ay çok çok üzüldüm çünkü iki tarafı da uyarmıştım ben daha önce geçen sene.
Hı hı.
Daha çok hanım tarafını uyardım hani <laughs> yani uzak dur demeyeyim de hani uyardım.
Uzak durun.
Onun için de Aslı benim çok iyi arkadaşım. O yüzden de çok da güzel pırlanta gibi bir ailesi var. Onlar yine bu şeyi atlatırlar ama e, şey yani tam yeni yıla girerken çok sevimsiz bir durum oldu. Ben iki gündür uyuyamıyorum valla.
Sizi bayağı etkilemiş o zaman.
Ben tabii canım, ben acayip etkilendim yani.
Barıştırma konusunda bir rol falan üstlendik mi?
Onların o kendi bileceği hiç.
Aile işine karışmam diyorsun.
Yok, <laughs> karışmıyorum. <laughs> Hadi Aslı'daydım yani. Onlar barışır, bir şey olmaz inşallah. Allah'ın izniyle.
Dün Aslı'daydınız, işin aslı ne?
Ne?
İşin aslı ne birazcık?
Dün Aslı'ydı, Aslı'daydınız. İşin Aslı ne dedi?
Ha ay. Espriye gel. <laughs>
Olaylar...
İşin aslı, işin aslı.
Heh, Okan Bey'den öğrenelim.
Evet.
<laughs>
Deha bizim bir kardeşimiz biliyorsunuz. Aslı bizim bir kardeşimiz.
Evet.
Mutlu yuvalarını kurtaracağız hep beraber. Hiçbir şey yok ortada zaten.
Ya bozulan çok bir şey yok zaten, kurtaracağız. Bana Erman konuşma diyorsun, sen kurtaracağız.
Hayır, konuyu kapatalım. iki bin yirmi iki çok güzel olacak hepimiz için.
Evet.
Tüm Türkiye için, tüm dünya için mutlu, huzurlu, sağlıklı bir yıl diliyoruz.
İnşallah.
Yeni yıl hediyesine geldi, onu soralım.
Senin bu her sene yani on beş yıldır soru olmaz.
Ben kız tarafıyım o yüzden.
Şey kız. <laughs> Sen hiç bıkmadın bu işten biliyorsun değil mi?
Kılık kıyafet bu sene birbirimize öyle. Kılık kıyafet.
Kıyafet karım, eşim bana güzel bir ayakkabı aldı.
Lar.
Görüyorsunuz.
Hı.
Ayakkabılarım, ayakkabılarımı aldı. Bu da kreasyonlarım, yeni kreasyonlarım. Böyle artık güzel giyiniyoruz.
Sonuçta yılın ikonu.
Evet, yılın ikonu. Aynen öyle.
Ben değil mi? Evet.
Evet.
<laughs> Ya Hadise şimdi mesaj atmış, çok şeker ya. Benim ikonum diye. <laughs> İnşallah ona da, bütün sanatçı arkadaşlarıma da, bütün sevdiğim dostlarıma da güzel, sağlıklı bekarlar için Hadise'den düğün davetiyesi bekliyoruz artık.
İnşallah.
Gelir mi siz? Daha hakimsiniz.
İnşallah. <laughs> İnşallah. Hadi gidiyorum.
Dün, dün de bir Hande Yener'le Las Vegas dediğiniz uçak biletini görünce herhalde vazgeçtiniz.
Ya he ya. Boş ver yazdım, gidelim yazdı ama. Hande, uçak biletleri senden, otel benden. Ne diyorsun? Ben sponsor bulurum otelde, sen biletlere biraz zor. <laughs> seksen küsür bin liraydı ya.
Millerle. Teşekkürler.
Kıyafeti nasıl buldun Bahar?
Rihanna'nın beş yıl önce giydiği bir elbise. Bence
Benzeri.
Benzerim.
benzeri üstelik. Rihanna'nın başka bir göğüs dekolteli bir elbisesi vardı. Onun da benzerini giymişti.
Hı hı.
Nişanımıza hoş geldiniz.
Bence biraz zaman aşımına uğramış bir elbise.
Nişan düğünü.
Ayrıca kollarına hiç yakışmamış. Kolları selülit olmuş, selülitleşmiş. Görmüyor mu? Kollarına sıkılaştırma yaptırsın. Ondan sonra giysin. Demet Akalın herkes için bir yorum yapıyor. Ama sanırım selülit beyne de sıçramış Seyhan. Biliyorsun ki beyin selülitli bir organ, yağlı bir organ. Yağlı bir yapısı var. Dışarıdan kolay hasar görmemesi için yağ dokuyla kaplı. Ee, insanların genellikle kalçalarında olur ama Demet Akalın da kola kadar çıkmış.
Ay öleceğim.
Sanırım beyne de vurmuş.
Ama be, be, beyin zaten selülite benziyor değil mi?
Bazı şeyleri düşünemiyor. Ben gençliğimde, çocukluğumda, daha genç yaşlarımda Demet Akalın hayranı olan bir kız olarak Demet Hanım'a acilen kolları için bir kliniğe gitmesini, bir estetisyenle çalışmasını öneririm.
Suratı nasıl olmuş? Neden yaklaştırmıyor?
Bence Demet Akalın mutasyon daha genç, daha e, fetüs döneminde oluyor ama sanırım varyasyona uğramış ve değişiyor. Yani o kadar güzel bir kadından şu anki gördüğümüz varyasyonu Demet Akalın'ın beni şok etti. Teşekkürler.
Şey mi peki? Ee, acilen, acilen bak yan yana.
Bu arada bir şey düzeltmek istiyorum. Özlem Uçar bana söyledi elbise.
Bak biri Demet biri Rihanna. Yani o tarz takılıyor.
Evet, evet, evet aynı elbise dedi ama aynı elbise değil
Rihanna biraz takılıyorlar.
Demedik, benze, benzer dedik, sadece göğüs bölümü farklı dedik.
Özlemciğim. Benzer bile değil bence. Bu arada Rihanna bu elbiseyi hamilelik...
Bu kıyafeti değil. Rihanna'nın o tarz böyle kapalı aynı tarz kıyafeti var.
Ama bakın ne söyleyeceğim. Rihanna bu elbiseyi Arap erkek arkadaşından, Arap asıllı erkek arkadaşından hamile olduğunu iddia edildiği dönemlerde giydi. Bu elbise bir hamile kadın elbisesi zaten. Demet de bunu kendine böyle varyasyonlamış. Yani elbiseyi darlaştırmış falan. E, bence elbise bu fotoğraftaki elbisede bir sorun yok.
Aşkım elli bir yaşından sonra Canikom,
Kolları kapalı. Bu uygun onun proporsiyonuna. Az önce röportajdaki elbise çok kötü.
Canikom elli bir elli iki yaşından sonra hamile kalınacak olsa ben kalırım. <laughs> elli bir yaşından sonra hamile elbisesi giyilir.
Bu arada arkadaşlar.